Delikanlıyı üç şey bozar: kumar, kadın, içki. Sen bizim kanunlarımızı çiğnedin, bir kadın uğruna yanlış işler yaptın.
Yaşadığımız hayat zor ve tehlikelerle doludur. Birimizin hatası hepimizin hatası demektir. Senin için iki yol var. Ya kızı bırakır işine dört elle sarılırsın, ya da bizi bırakır kıza gidersin.
Siz zaten kararınızı vermişsiniz.
Senin kararın nedir?
Ayrılmak. Artık yoruldum. Bugüne kadar hep arkadaşlarım için yaşadım. Arkadaşlarım için vurdum, vuruldum. Hapishanelerde büyük cezalar bitirdim, prangalar eskittim. Hayatımın tek gününü kendim için ayırdım. Lakin günün birinde hiç aklımızda yokken çorak yüreğimizde ilk defa bir gül açtı. Bizim gözümüz hiç gül görmemiştir. İlk defa yaşamanın ne olduğunu öğrendik.
Yaşamak dediğin bu mu? Bir kadının elini tutmak mı yaşamak? Bizim için kadından bol ne var?
Bir kadın için insan arkadaşlarından ayrılır mı? Yakışır mı sana bu?
Nedir yakışmayan, sevmek mi? Aramızdaki mesele temelden bozulmuştur. Hele telefon kapatma olayı beraber çalışmamızı imkansız hale getirmiştir. Beni küçük düşürdüğünüzün farkında değil misiniz? Beni saymayan adam benim arkadaşım olamaz.
Suç senin Fırat, sen dalından koptun bir defa, dalından kopan çiçeğin ömrü az olur.
Koptum doğru, lakin gene de Fırat'ım. Gerekirse eski günlerdeki gibi gene gaddar, gene zalim olurum. Beni mecbur etmeyin.